Şimdi şöyle bir durum var. Türkiye'de, hatta Türkiye'de değil dünyada kadın mı olmak daha kolay yoksa erkek olmak mı daha kolay?
Veya kadın olmak mı daha zor, erkek olmak mı daha zor?
Aynen.
Hoş ve loş.
Ya şu an Instagram'da sürekli deniyor ya erkek olmak şöyle zor, kadınlar ne yapıyor ki falan. Şu an kadınları savunuyormuş gibi görünmeyeyim de. Kadınlar da mesela şey diyor işte kadın olmak daha zor, nelerle uğraşıyoruz falan. İki tarafta kendi hayatının yani kendi cinsiyetinin daha zor olduğunu savunuyor.
Hı hı.
Sence hangisi daha zor?
Bence genel olarak erkeklik daha zor. Yani erkek olduğum için değil de yani objektif bakalım yani.
Erkek olduğun için.
Ne bileyim şu an şu evde gördüğün her madde veya dışarıya çıkıp baktığın her şeyde %98 erkek eli değmiş gibi bir şey oluyor.
98.
Yani bence.
Öyle bir oran.
Yani bence öyle. Çok yüksek erkek oranı.
Her şey erkekler yapıyor gibi.
Evet. Gibi. Yani çoğu şeyi erkek yani kadın ve erkek toplumda hani birbirini tamamlayıcı olarak bakıyorum ben. Hani birbirinin
%98'e 2 tamamlayıcı bir oran. <laughs>
tamamlayıcı ben çünkü hani <laughs> şöyle bir şey var. Burden of performance var ya, erkeğin iş yükü. Yani erkekte evrensel olarak bir iş yükü var yani.
Tamam.
Hani ne bileyim fiziksel güç olarak da bu erkeğe bahşedilmiş bir özellik.
Ne yapacağız yine ilkel şeylere mi döneceğiz?
Aynen, zaten bence şu an modern dünyada hala ilkel yaşanılıyor yani. İnsanlar tamam belki akıllı telefonlar, cartlar, curtlar çıktı ama hala ilkel içgüdülerimiz devam ediyor. Hem kadında hem erkekte. Hani şöyle bir örnek verilir ya genelde. Titanic batarken kadınlar kendi rollerine bürünürler.
Hı hı.
Feministler veya kendi rollerine bürünürler. Erkekler de kendi rollerine bürünürler. Yani şey olmaz hani işte erkekler filikalara, işte kadınlar da gemiyi kurtaracak, suya atın falan bir şey yok. Hatta zaten sonunda ne oluyor işte adam suyun içinde, kadın üzerinde tahtanın falan final. Yani erkek de biliyor bunu, bile bile ölüyor aslında.
Peki DiCaprio o tahtaya sığmaz mıydı?
Sığardı bence.
Bence de.
Yani. Aynen. Buradan ne anlamalıyız bilmiyorum.
<laughs> Buradan hiçbir şey sadece o sahneyi izlerken aklımdan geçen şuydu.
Kadın herhalde.
Sen niye bilmiyorsun?
Evet.
Neden ölmek zorundasın?
Çünkü bir drama bizim dünya genelinde bu drama, melankoli seviliyor yani.
Peki genelde şu soru sorulur. Yani bu ikili tartışmalarda hani her bir arkadaş grubun şeyi vardır ya, bir tane böyle feministi vardır, bir tane de böyle maskülen erkeği vardır. O erkekliği savunur, o kızlığı savunur. Hep bu soru döner yani. Kız olsaydın ne yapardın?
Ne üzerine?
Veya bir günlüğüne yerimizi değiştirelim. Hani şey diyor ya, benim erkek olmak daha zor diyor. Kız ise diyor ki kız olmak daha zor. Hani bir günlük benim yerime geçsen neler yaşarsın falan. Bir gün dayanamazsın falan. Sence sen kız olsan dayanabilir miydin? Veya ne zorluklarla karşılaşırdın?
Yani
Şu an bir empati kurmanı istiyorum.
ya, aynen. Kadın olarak karşılaşabileceğin zorluklar mesela bu kendini maskülen diye anlatan toksik erkeklerle karşılaşma çok olası nedir?
Duygusal kontrolsüzlük çok yoğun ülkemizde. Bunlara ben çok erkek olarak bakmıyorum. Yani nedir? Ya bence şu maskülen erkek dediğimiz olayın ilk kuralı bir kadına ve seninle gücü eşit olmayan bir canlıya şiddet göstermeyeceksin. Şiddeti bileceksin kesinlikle.
Kesinlikle.
Şiddet kullanmayı bileceksin. Örneğin arabada karın ve çocuğun varken işte trafikte tartışan adam seni dövmeye geliyorsa karın çocuğun var.
Hakkınla dayağını yiyeceksin.
Aynen, aynen o zaman <laughs> ya hakkınla dayağını yiyeceksin ya döveceksin. Bence bilmelisin. En azından kendini savunacak kadarını bileceksin yani.
Ya bir sopa kullanmayı bil.
Yani o sopa değil arabanda yani o kızılcık üzerine aynen o artık ne yazarsın üzerine, Haydar mı yazarsın bilmiyorum da onu kullan yani.
<laughs> O levye nasıl vurulur bil yani. Ben söyleyeyim mi? Bence gece 12'den sonra rahat takılamazsın. Dünyanın neresi olursan, şu an Türkiye'yi gömmek istemiyorum. Dünyanın neresinde olursan ol, yalnız başına bir kızın gece 12'den sonra yalnız takılması gerçekten tehlikeli. Niye tehlikeli? Bahsettiğin o erkek grubu yüzünden.
Evet.
Yani böyle bir zorluk yaşardın kız olsaydın.
Hı hı.
Ne bileyim, takip ediliyor muyum hissini yaşardın. Ki bu insanı paranoyak yapar. Çok tehlikeli bir duygu. Ama çoğu kız bunu yaşıyor. Yürürken acaba bu beni takip ediyor mu? Arkamdan biri geliyor mu? Bunu yaşardın. Hep bir kızları savun, hep bir hemcinsini savun. Aslında biraz olaya objektif bakmamız lazım.
Ya ben aynen bak şöyle ben kadınların doğasını bilelim onları anlayalım istiyorum. Yani şimdi diyor abi kadınları çözemiyoruz falan. Bence yok bu ilişkiler falan çok karmaşık şeyler değil. Kadınların işte ben öyle görmüyorum artık.
Bence çok karmaşık.
Hani diyorum kadınların istediği şeyler artık çok belli ortada günümüzde modern dünyayla ne istedikleri çoğunun belli.
Değil.
Erkeklerin de ne istediğini çoğunun belli. Yani artık eskisi kadar karmaşık bulmuyorum.
Bence şu klişeyi yıkmamız lazım. Erkekleri çözemiyorum, kadınları çözemiyorum. Çözme. Çözmeye ihtiyacın yok. Bence çözmeye ihtiyacın yok.
Hı, aynen. Aynen. Bu kadar yani beynini buna yorma git.
Buna yormana gerek yok. Sen yaşamak zorundasın.
Kendine yor ya.
Yani sen biyolojik olarak erkeğe muhtaçsın, erkek de kadına muhtaç. Bu bir gerçek. Bunu kimse inkar edemez. Ama ben kadını çözemiyorum. Ben erkeği çözemiyorum. Çözme. Çözemezsin. Zaten daha insan kendini çözemezken sen daha nasıl başka bir insanı çözmeyi düşünüyorsun? Buna yelteniyorsun. Çözemezsin ki. Ben sevgilimi anlamıyorum. Önce bir kendini anla. Sen kendini anlayabiliyor musun? Anlayabiliyor musun sen kendini mesela?
Çoğu zaman anlayamaz insan kendini ya. Kendini bile anlayamıyor.
Bence de önce kendini çözmelisin.
Yani ben artık yani şu evlilik konusuna değineyim mesela. Ben evliliği artık hani teoride okey. Çünkü toplumun devam etmesi lazım. Yani insan ırkının yok olmaması lazım.
Evet. Hı hı.
Ama pratikte karşıyım. Artık genel bu yasalardan olsun. İşte ne bileyim Erkekten kesilen az haklar.
Erkeğe tanınan az haklar, nafaka.
Gerçekten. Yani bu yüzden erkekler artık evlenmek istemiyor.
Evet, erkeklere orada fazla bir sorumluluk yükleniyor. Zaten erkeklerin muzdarip olduğu şu konu var mesela. İşte biz erkekler işte çok sorumluluk yükleniyor bize. İşte çok sorumluluğun altında kalıyoruz. Ev geçindirme bilmem ne falan. Kadınlardan tek beklentimiz bizi sevmesi, bize sadık olması. Ama onlar güzel de kadınlar da bir birey arkadaşlar.
Güzel.
Onlar da bir birey. Artık onlar da çalışıyor. Artık diyorum baksanıza yani o kadar kötü bir cümle ki. Artık onlar da çalışıyor. Önceden onları çalıştırmıyorlardı. Onlar çalışamazdı. İş dünyasında onlar olamazdı. İşte kadın polis almazlardı. Yok kadın işte bilmem ne almazlar. Şirketlerde kadın görünce insanlar böyle bakarlardı. Bu bir nevi ırkçılık. Yani artık kadınlar da çalışıyor. Onlar da bir birey. Onlar da toplumun bir parçası. Ki eskiden toplumun bir parçası olarak görülmüyorlardı. Kadınlar çocuğunu yapar. Evde onlara bakar, yetiştirir. Kadının tek görevi yemek yapmak, güzel bir çocuk yetiştirmek, neslini devam ettirmekti. Değil aslında. Erkeklere çok sorumluluk yükleniyor diyoruz ya. Erkeklere sorumluluk yükleyen kim biliyor musun? Biz erkekler. Biz kendimize sorumluluk yüklüyoruz.
Bak evet ve ben bundan pişman değilim. Bir erkeğin zaten şöyle, bir erkeğin zaten üretken, çalışkan olması lazım benim gözüm.
Neden değilsin abi? Bir kadının olması gerekmiyor mu?
Olması gerekiyor ama o o kadar toplumda göz ardı edilebiliyor. Bir kadın çalışkan olmasın toplumda göz ardı edilebiliyor ama bir erkek olmasın net herkesin gözüne batıyorsun. İlk başta ailenin gözüne batıyorsun.
O zaman toplum baskısı bu.
Ondan sonra ha toplumun aynen toplumun net bir baskısı var.
Bize erkeklere dayatılan bir şey bu o zaman.
Evet.
Erkek çalışmalı, erkek eve yemek getirmeli.
Evet.
O zaman aynı şey kadınlar da için geçerli.
Evet doğru.
O zaman bu bir tabu. Kadın evde yemek yapacak, erkek eve yemek getirecek tabusu.
Ya geçmişte hani hani mağara dönemi dediğimiz dönem var ya aslında o dönemde öyleydi.
Kadınlara da dayatılan bir şey var burada.
Kadın mağaraya bakar en fazla kadın yaptığı şey işte dışarıdaki böğürtlenleri vesaireleri toplamak. Ama erkeğin tam yaşamın devamı için protein yani hayvanı avlayıp getirmesi lazım. Bunu bir kadının yapması çok mümkün değil. Bunu genelde gruplar halinde erkekler toplaşır, avlar, götürürlerdi mesela mağaralara.
Ama işte dediğim gibi dünya modernleşiyor.
Evet.
Şu an erkek ve kadın birlikte ava çıkabiliyorlar.
Evet aynen. Modern dünyada para kazanımı bir şirkette ikisi çalışıp kazanabiliyor.
O yüzden işte bu toplum tabularından biraz uzaklaşmamız lazım. Biraz değil, tamamen uzaklaşmamız lazım. Çünkü tabular bizi belli bir alan içerisinde tutmaya yönelik şeyler.
Hı hı. Aynen. Biraz da şey oluyor. Comfort zone dediğimiz olay var ya hani işte konfor alanı. Ha bak şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar hani erkeğin iş yükünden bahsediyoruz. İş yükünden kaçmayın zaten. Hani bir erkek olarak hani maskülen bir erkek dediğimiz olay işi sever, işe gider, işi yapar ve bundan bir medet de ummaz. Hani işte ne bileyim eşim bana saygı göstermesi hayır değil. Sen erkek olduğun için üretme kapasitenin yüksek olduğu için bunu yapmalısın. Yap da zaten. Ama konfor alanında kaldığın sürece Konfor alanında sabit durmuyorsun. Bunu unutun, tamam mı? İşte ben şu an yatağımdayım, oturuyorum. Ne ileri gidiyorum ne geri. Hayır, konfor alanı bir bataklık arkadaşlar. Oturdukça çöküyorsun dibe doğru. Yani yerinde saymıyorsun, haberin olsun.
Peki konfor batağından çıkması gereken tek kişi erkek mi?
Kadın da çıkmalı. Kadın da işte ne bileyim ben eşimin getirdiği parayı yiyeceğim veya oturacağım vesaire değil. Hayır, ben de bu aileye nasıl katkıda bulunabilirim?
Tamam, ne güzel.
Elimden ne gelir?
Demek ki o zaman erkek olmak da zorluğu var, kolaylığı var.
Yapmalı.
Yani dezavantajlar ve avantajlar hem erkeklikte hem kızlıkta var.
Tabii. Evet.
O zaman neyin tartışması bu arkadaşlar? Bir erkek neden bir kıza sen erkek olsaydın işte erkek olmak ne kadar zor biliyor musun sen? Erkekler şöyle böyle veya bir kız bir erkeğe bir kız olmak ne kadar zor. İşte kızlar şöyle böyle. Neden bu tartışma var?
Yani en büyük
O da şey yani kızlıkta da dezavantaj var. Yani kız olmanın da dezavantajları var. Erkek olmanın da dezavantajları ve avantajları da var. Kız olmak da avantajlı bir şey. Erkek olmak da bazı yerlerde avantajlı bir şey.
Bakın toplumda kadın zaten her zaman korunan bir şey. Kadınları seviyoruz. Yani asla düşmanlık zaten bir erkek kadına düşman olmamalı. İşte kadınlar bizi terk etti. Hadi spor salonuna gidip basalım işte nefret ediyoruz kadınlardan falan. Nereye kadar?
Yani
Şöyle, eğer ırkçılık mevzusuna geleceksek hani feministlerin bazı saldırıları oluyor. En büyük ırkçılık o zaman erkeklere yapılıyor. Yani geçmişte de bak günümüzde de bak 20 yaşında erkek çok rahat ölüme yollanabiliyor. Kadına askerlik vesaire şartı yok. Madenler, hadi buyurun birlikte çalışalım o zaman kadınlarla madenlerde. Zaten sanırım yasa var kadınların madenlerde çalışamayacağına dair ki onaylıyorum da gerek yok çalışmasına bu kadar ağır şartlarda kadın fiziki yeterlikten dolayı. Ama en büyük ırkçılık o zaman erkeğe yapılıyor, öyle değil mi? Yani 19 yaşında 20 yaşında hadi git askere, ölürsen ölürsün, sıkıntı yok.
ırkçılığı nasıl yok edersin?
Irkçı eşitlik sağlanamaz abi. Komünistliği severim ama çok inanmam. Yani günümüze...
İşte ben de tam oraya gelecektim. Irkçılığı yok etmek için eşitliği sağlarsın ama kadın erkek arasındaki eşitliğe inanmıyorum ben.
Hı hı.
Eşit değiller.
Aynen. Değiller.
Bu kötü bir şey değil. Ya bu bize hep kötü bir şeymiş gibi anlatıldı. İşte kadın erkek eşittir. Bunu reddeden işte faşisttir <laughs> slogan gibi.
Faşisttir. <laughs> Aynen.
Öyle değil. Kadın erkek eşit değil arkadaşlar. Bu da kötü bir şey değil. Kadın erkek eşit olmayabilir. Ben Eyüp'le bile eşit değilim. İnsanlar eşit değil aslında. Toplumun size eşit bakmayışı sizin zorunuza gidiyor olabilir ama bu bir gerçeklik. Burada feministliği veya masküliniteyi savunmak derdim değil. Aslında kadın daha mı zor bir hayat yaşıyor, erkek daha mı bir hayat zor yaşıyor? Bu da umurumda değil. Burada tamamen bunun tartışılması, yıl 2023 ve hala kadın mı daha zor bir hayat yaşıyor yoksa erkek mi daha zor bir hayat yaşıyor mevzusu beni rahatsız ediyor. Bence hepimiz Birey olarak zor hayatlarda yaşıyoruz, kolay hayatlarda yaşıyoruz. Bunun kadınlık veya erkeklikle ilgisi olduğunu düşünmüyorum. Her şey tamamen zeka ile ilgili. Bir erkek kendi hayatını avantaja da çevirebilir, dezavantaja da. Bunu erkekliğe veya kadınlığa bağlayamaz. Bu tamamen sizinle ilgili, cinsiyetinizle ilgili değil, coğrafi konumunuzla ilgili değil, aldığınız eğitimle ilgili değil. Tamamen sizinle, düşünce yapınızla, bakış açınızla ilgili bir şey. Bahane üretmeyin.
Son diyeceğim şey arkadaşlar, maskülen olmaktan korkmayın erkekler olarak. Kesinlikle maskülen bireyler olun. Çevrenize saygılı, sevgili ama maskülen bireyler olun. Kadınlar için de feministliği reddedin, feminen olun. Feminen kadın sevilir, feminist kadın sevilmez.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.